İkinci madde. Beyinden çıkan karşılıklı sinirleri bildirir. Ey aziz! Bilinmelidir ki anatomi bilginleri şöyle demişlerdir. Beyinden çıkan sinirlerin hepsi yedi çift olarak bilinmiştir. Birinci çift, koklama aletinin merkezi olan meme başına benzeyen iki çıkıntı yakınında, beynin ön tarafındaki karıncığın içindedir ki o küçük bir boşluktur. Bu çift sinirin soldan geleni sağa, sağdan geleni sola gelip karşılaşmış ve haç gibi kesişmişlerdir. Sonra eğilip sağdan gelen sinir sağ göze, soldan gelen sinir sol göze gitmiştir. Zücaciye diye adlandırılan göz merceğini ihata etmek için ağızları geniş yaratılmıştır. Bu karşılıklı kesişmenin üç faydası vardır. Birincisi şudur ki, iki gözün birine cereyan eden nesne, diğerine de cereyan etmiş olsun. Gözlerden birine zarar gelince, öbürü onun yerini tutsun. Onun için bir göz yumulunca, diğerinin görmesi kuvvetlenir. Çünkü yumulan gözün ışığı ona akar. İkinci faydası şudur ki, iki gözün kavraması beraber olup ikisinin görmesi, kesişmenin içinde bir görme şeklinde olmuş olsun. Böylece görülen bir şey, ortak sınırda bir sirette, tek bir nesne olarak şekillenmiş olsun. Onun için şaşı olan kimse bir nesneyi iki görür. Çünkü onun bir gözü yukarı tarafa ve bir gözü aşağı tarafa kayıp, göz ile bakılan nesnenin kesişmesine doğru nüfuz etme özelliği kalmamıştır. Müşterek sınırın ön tarafında sinir kırılmasından bir başka sınır meydana gelmiştir. Üçüncü faydası şudur ki adı geçen iki sinir birbirine destek ve dayanak olup kuvvet bulsunlar. Ve bu yaklaşma ile çıkış yerleri göze yakın olmuş olsun. Beyin sinirlerinin ikinci çifti, açıklanan birinci çiftin çıkış yerinin arka tarafından doğup gözü kuşatan çukurun deliğinden çıkarak gözbebeği kaslarına bölünmüştür. Bu çift sinir oldukça kalın olmuştur. Ta ki onun kalınlığı başlangıç yerine yakınlığından ileri gelen yumuşaklığa yardımcı olsun ve onunla kuvvet bulup kafa çiftlerini hareket ettirmeye muktedir olsun. Kafa çiftlerinin on tabakasını ayrıntılarıyla açıklamak uzun süreceğinden ve bu kısaca anlattığımız bile Allah Teala'nın kudretinin kemalini göstermeye yeterli olmakla, kasları uzun uzadıya anlatmaya lüzum kalmamıştır. Her şeyi yoktan var eden, azaları birbirine uyumlu ve kainattaki genel nizama ve gayelere uygun ve ilişkili olarak yaratan, her şeye güzel şekil ve suretler veren ve bütün güç ve kudret kendisinin olan Allah'ı tesbih ederiz ki, O her türlü noksanlıktan münezzehtir. Ona hiçbir şey benzemez. O, hakkıyla işiten ve görendir. O ne güzel Mevla ve ne güzel yardımcıdır. Ya Rabbi! Bizi bağışlamanı umarız. Çünkü dönüşümüz ancak sanadır. Bütün güç ve kuvvet şanı yüce olan Allah'ındır.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.